Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Havada biraz rüzgarlı. Eğer mikrofonda ses anlaşılmıyorsa affola. 250 metrekare arsa içerisinde köşe başı bir villa tanıtacağım. Villamız 4+1 açık mutfak, ebeveyn banyolu olmak üzere son derece geniş, güzel bahçe alanı var. Şu gördüğünüz alan, yani gördüğünüz şu kapı otopark alanımız. Ama burada enteresan bir şey var. Yani sanırsam bahçe alanı çok olduğundan iki tane otoparkımız var. Onu da şimdi etrafı tanıttıktan sonra orayı da göstereceğim. Bahçe alanımız burası. Arka tarafımızda bir tane bitişik nizam villa yapılmış. Mustakil girişli, mustakil bir villa tanıtıyorum şu anda değerli arkadaşlar. Arka tarafını düşünmeyin. Arka tarafta sizin işiniz yok. Köşe başı. Şu anda aracın park ettiği yer ve diğer taraftan da yol geçiyor. Tam mustakil bir villa tanıtmaya çalışıyorum. Tabii bunun havuzu yok. İstenilirse şu gördüğünüz çim alanda havuz da yapılabiliyor. Tabii hemen şurada da <laughs> ya çok gülüyorum ben. Bayağı bir şey oldu bu son dönemlerde. YouTube üzerinde bazı arkadaşlarımız barbüke, barbekü, barbüke. Bunun ismini gerçekten yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Yani barbüke dedik, eleştiri aldık. Barbekü dedik, gene eleştiri aldık. Yani güzel bir esas Türk Dil Kurumu'nda da bunun ismi barbekü değerli arkadaşlar. Barbekü. Tabii hızlı tanıtım yaptığımız için bazen sürçülisan eğiliyoruz. Gördüğünüz üzere son derece modern, güzel bir şekilde barbekü alanımız da var. Yeşil alanlar çok güzel bir şekilde yapılmış. Dediğim gibi iki tane otopark yapmış arkadaşımız. Köşe başı olduğu için buraya da aracınızı getirip yerleştirebiliyorsunuz. Son derece güzel bir yer. Çarşıya, pazara, alışverişlere, ulaşıma yakın olan bir bölgedeyiz. Karşı tarafta gördüğünüz gibi Sinan Bey, şu bungalov tarzı evleri de gösterebilir misiniz bilmiyorum ama burada da bungalov tarzı 2+1 villalarımız var. En kısa zamanda onları da tanıtacağız. Çünkü çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Dediğim gibi eğer istenilirse şu alana da bir havuz yapabiliriz. Peki dersiniz ki ya havuz maliyeti ne kadar kardeşim? Yani tamam, villa yapılmış, bitmiş, 4+1 güzel bir villa. Denize sadece ve sadece 500 metre mesafedeyiz. Bir havuzun maliyeti değerli dostlar 7000 ile 8000 euro arasında değişiyor. Yani yaklaşık 70 ile 80 bin TL. Ben artık yani bunları hepsini açıklamak zorunda kalıyorum. Dolayısıyla biz de yapabiliriz. Yani yüklenici firma bu riski almıyor, yapmıyor. Siz geldiniz, evi beğendiniz Miraç Bey. Ben aynı zamanda inşaat kimliğim de var. İnşaatçıyım. Şu anda hali hazırda yanımızda yani biz birçok insanlara da ekmek veriyoruz. 40 kişi çalışıyor şu anda bizim yanımızda. Dediğim gibi inşaat firmamız son derece uzman ekibimizle var. Yani elektrik, su, sıhhi tesisat, aklınıza gelecek her türlü tadilat, tamirat işleri de yapıyoruz. Bu arada YouTube kanalımda bunu söylerken Yani siz değerli dostlarımızla da işte bekliyoruz. Yani elektriğiniz bozulur, suyunuz bozulur, evinizde tadilat yapmak istiyorsunuz, pergüle yapmak istiyorsunuz. Miraç Emlak'la iletişime geçebilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Tabii çelik kapının hemen yanında patlak taş dediğimiz güzel taşlarla, dekoratif taşlarla dekore edilmiş çelik kapımız şu anda açık. Çelik kapımızı açtıktan sonra bu çok önemli değerli arkadaşlar. Hakikaten bu çok önemli. Bütün müteahhit arkadaşlarıma söylüyorum. Salona direkt girerken bir portmantonunuz olmak zorunda. Vestiyer alanınız olmak zorunda. Ben evimden geliyorum, dışarıdan geliyorum. Olur ya, iş elbisemle geliyorum, çalışıyorum. Hemen kapıyı açar açmaz elbisemi asacak bir dolabım olacak. Ayakkabımı gizleyecek bir ayakkabılığım olacak. Tabii elimde ekstradan bir şey olursa bir rafım olacak değerli arkadaşlar. Sağ olsun Lütfü kardeşim de bunu değerlendirmiş, güzel de yapmış. Çelik kapımızı kapatıyoruz. Merdiven altında hemen çok güzel bir el yüz yıkama yerimiz ve klozetimiz mevcut. Aynı zamanda duş da alabileceğimiz duş telefonumuz, duş spreyimiz burada. Tabii penceremiz de mevcut. Dolayısıyla vasıta şeklinde çift açılımlı salon alanına geliyoruz. Salon alanımız gerçekten çok güzel, geniş, ferah. Özellikle tavan dekoratif malzemeyi son derece güzel kullanmış. İşte alçıpanla gergi tavan manzara resmini, led ışıklar, kristal spot lambalar harika duruyor. Evimiz yeni bitti, temizliği daha yapılmamış. Bana göre çok güzel bir sistem. Tabii mutfaktan bahsetmek istiyorum. Son derece güzel bir mutfak kullanılmış, yani malzeme olarak lake malzeme kullanılmış. Set üstü ocağımız, davlumbazımız, bulaşık makinesi yerimiz, fırın, mikrodalga ve buzdolabı yerimiz mevcut. Tabii tezgaha baktığınız zaman güzel bir granit malzeme seçilmiş. Televizyon ünitesinden de bahsetmek istiyorum. Değerli dostlar, alçı dekorasyonda güzel bir dekor verilmiş. Arkasında da patlak taş dediğimiz taşlarla döşeme yapılmış. Telefon, televizyon, anten sistemlerimiz hepsi mevcut. Tabii altyapısı tamamen bitmiş. Yani fiber bağlantısı, internet fiber bağlantısı da mevcut. Gördüğünüz üzere tavanda gergi tavan dediğimiz kumaşlardan arkasında led ışık manzara resimleri konulmuş. Bana göre çok güzel. Tabii dışarıyı anlattık, salonu anlattık. Şimdi üst kata çıkacağız. 4+1 artı 1 villa tanıtıyorum. Hemen basamaklardan başlamak istiyorum. Alan kısımlı granit malzeme seçilmiş. Mersin beji dediğimiz, yani üstünde Mersin beji dediğimiz mermerle dizayn edilmiş. Bu son derece güzel alüminyum korkuluklar yapılmış. Spot lambalarımız mevcut. Dediğim gibi köşe başı 4+1 villa tanıtıyorum değerli arkadaşlar. Aklınıza takılacak herhangi bir şey varsa yorumlar kısmında bize yazabilirsiniz. Geldik Birinci kata önümüzde güzel bir hol var. Tabii ben önce banyodan başlayayım. Genel banyo değerli dostlar. Banyoyu gördüğünüz üzere son derece güzel, geniş, ferah. Yarısı siyah, yarısı da beyaz. Granit malzeme tercih edilmiş. Hemen çift açım vasıtası penceremiz var. Duşakabinimiz son derece geniş, ferah değerli arkadaşlar. Hemen şurada bir klozetimiz mevcut. Gömme rezervuar, Hilton dolap, seramik evye, Ece'ye batarya, ayna. Aynı zamanda güzel bir şekilde çamaşır makinesi yeri yapılmış burada. Üstünde de raflarla donatılmış güzel bir dolabımız mevcut. Son derece güzel bir banyo. Tabii şimdi birinci odamıza geçelim. Değerli arkadaşlar, birinci odamız gördüğünüz üzere Çamsa'nın 8 milimlik laminat parkesi ile parke döşenmiş. Süpürgelekleri lake olarak dizayn edilmiş. Hemen yatak başlarında güzel bir şekilde şey yapmış. Alçı dekorasyonla. Evet, ışıklandırma sistemi güzel olmuş bence bana göre. Tabi buraya da gene böyle hani spot lambalar verilecek bir penceremiz var. Hemen ön tarafta da güzel bir balkonumuz mevcut. Orta yerde de Sinan Bey sanırsam evet lambayı yakıyorum. Evet. Orta yerde de gene manzara şeklinde gergi tavan dediğimiz malzemeden, kumaştan ışıklar verilmiş. Birinci odamız bu şekilde. İkinci odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Son derece geniş, ferah, güzel bir oda. Gene spot ışıklarımız mevcut. Orta yerine de tekli bir avize yapılmış. Hemen ön tarafında güzel de bir balkonumuz mevcut. Tabii panjur sistemlerimiz hepsi 10 numara yapılmış. Yani gerçekten kaliteli villa. Hemen üçüncü odamıza geçiyoruz. Üçüncü odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada da bir Fransız balkonumuz var. Hemen ön tarafta yine balkona çıkışımız var. Ebeveyn banyoyu gösterebilir misin? Klasik, normal. Yine duşakabin, Hilton dolap, klozet hepsi mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi birinci katı tanıttıktan sonra müştemilat kısmına çıkıyoruz. Üst katta da gereken ne varsa hepsini size tek tek anlatacağım değerli arkadaşlar. Gene merdivenden yukarı çıkıyoruz. Alın kısmı gene siyah granit malzeme. Üstüne Mersin beji dediğimiz bej mermerlerden yapılmış. Alüminyum tutamaklarımız, spot lambalarımız hepsi mevcut. Tabi çatı kısmına gelince yukarıda camdan bir ışıklandırma sistemi verilmiş hemen buraya. Işığı alabiliyorsun. Tabi burada bir genel banyomuz daha var. Sinan Bey onu da size göstersin. Klasik güzel bir banyo. Evet. Gene duşakabinimiz, klozetimiz, Hilton dolabımız mevcut. Yarı siyah, yarı beyaz malzeme kullanılmış. Dördüncü odamıza geliyoruz değerli arkadaşlar. Dördüncü odamız son derece geniş, ferah, güzel bir şekilde tasarlanmış. Taban yüksekliği son derece güzel. Tabi hemen terasa çıkacağım, videomu bağlayacağım.
Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sinan Bey, çatıdaki kiremit çatıyı da gösterebilir misin? Hemen çatının da hani bazen böyle membranla döşüyorlar ya. Sevgili arkadaşlar, membran çatı iyi değil. Kiremit çatı yaptığın zaman sağlıklı ömür boyu burada yaşamınızı sürdürebiliyorsunuz. Akma yok, sızma yok, yani küfleme yok. Gerçekten harika bir çatı yapmış. Ben de bu işi biliyorum. İnşaatçı olduğum için beğendiğim villalardan bir tanesi. Yaklaşık 15 metrekare bir terasımız mevcut. İstenilirse burayı da kapalı alan yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece ve sadece 500 metre mesafedeyiz. Yani çarşıya, pazara, alışverişlere çok yakın konumda olan bir bölgedeyiz. Dediğim gibi çok güzel bir villa. Bu güzel villanın fiyatını keşke başta söyleseydim, söyleyemedim, afola. Ben şimdi fiyatını söylüyorum. Bu güzel villamızın fiyatı 1 milyon 800 bin TL değerli arkadaşlar. 1 milyon 800 bin TL. Sinan Bey, tekrardan gösterebilir misin? Köşe başı. Hakikaten çok güzel bir yer. Önümüz yol, diğer yan tarafımız yol, köşe başı, müstakil girişli, geniş bahçeli iki otoparkımız mevcut. Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde villa tanıtım. Dediğim gibi Miraç Emlak olarak gerçekten yani elimizden geldikçe hızlı bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Bu arada Sinan kardeşime çok ama çok teşekkür ediyorum. Çok yoruyorum. Genç bir kardeşimizdir. Değerli arkadaşlar, onun da tatile ihtiyacı vardır. Bu aralar tatile de göndermiyorum. Sinan'ın emeği çok fazladır benim üzerime. Dediğim gibi Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim.